Bazıları diyecek ki ya biz çok iyiyiz. Doğru, sen istisnasın. Peki. İnsanoğlunun haşa Allah'a bile eyvallahı eyvallah demeyebileceğini unutma. İnsanoğlu Allah'a bile eyvallah demiyor. Sana mı demeyecek?
Gafillik.
Eyvallah demiyor ya Allah. Allah mesela diyelim ki seferin miktarı çıkma diyoruz. Hiç eyvallah demiyor ya. İşte eyvallah dememek bu işte. Yapma diyor, böyle yapma. O kadar süslü püslü giyinip dışarı çıkma. İnsanların şehvetini tahrik etme, üzerine tehlikeyi çekme. Hiç eyvallahsı yok. E sen zaten davetiyeyi göndermişsin. Yani insanlara konuşurken, davranırken, güvenirken, iş yaparken bu insanın Allah'a eyvallah diyemeyeceği fıtratta olduğunu innehu kâne zalûmen cehûlâ ve lekad keremne beni Adem. İnsanoğlu iki zıtla zıt kavramın cemidir. En diplerin dibi innehu kâne zalûmen cehûlâ. Yani öyle mübalağa sigasıyla geliyor ki en zalimin zalimi. Dibin dibi yok. Dibi yok daha öyle ya. Öyle bir özelliğe sahip ki üstü yok insan. Velakat keremne beni Adem. Üstün üstüne çıkıyor.
Onlar da münafık oluyor değil mi o zaman? Ahzab suresi seçmiş insan zalim, cahil yani artık münafıklığa göre.